Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için Şubat ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım iki bin yirmi beş Şubat ayında siz sevgili terazi burçları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zaman gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Şu kartı da alacağım arkadaşlar. Şimdi ilk mesajınız bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Bir diğer mesajınız ise güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? <clears throat> Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek yedilisi, kupa dörtlüsü, tılsım altılısı, tılsım kraliçesi ve kılıç prensi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sevgili terazi burçları, yedili vadelerden bu yana, yedi, yedi hafta ya da yedi aylık süreçten bu yana verdiğiniz bir mücadele ile ilgili bu dönemde alacağınız bir hak ediş var. Özellikle de Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir kadından alacağınız bir hak ediş bu. Bir süredir bunun mücadelesini, bireysel mücadelesini veriyor olabilirsiniz. Yani bu bir hukuksal süreçten ziyade e, böyle aile içerisinde bir durum olabilir, bir alacak verecek meselesi olabilir. Burada artık verdiğiniz bir mücadelenin tamamlanması ve bir hak edişinizin, bir hak edişin elinize geçmesi var. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum ki alacağınız hak ediş neticesinde siz bir şeyler duyabilirsiniz. Yani arkanızdan söylenen bir oyun, e, özür dilerim, arkanızdan söylenen bir söz, bir dedikodu, dönen bir olay, bir oyun, bu her neyse, bu gelecek olan, kulağınıza gelecek olan durum ya da durumlar biraz canınızı sıkabilir. Hatta bazı kişide kişilere hesap sorma enerjisi içerisinde kalabilirsiniz ki bu daha çok bir aile enerjisi arkadaşlar. Yani eşinizin ailesiyle ilgili de olabilir, sizin ailenizle ilgili bir durumda olabilir. E çünkü burada bireysel, e, şahsi verdiğiniz bir mücadele etkisi var. Daha çok yedi Şubat sonrasında alacağınız bir etki burada. Evet, kılıç yedilisi, değnek prensi, Tılsım sekizlisi, değnek beşlisi, ay kartı. Şimdi çalışan sevgili teraziler. Bakın burada kılıç beşlisi de geldi. Şimdi öncelikle beş rakamı tarotta kaos enerjisidir. Bir süredir çalıştığınız yerde maddi manevi bazı huzursuzluklar yaşıyor olabilirsiniz. Yani hakkınızı alamıyorsunuzdur. Kişi, kişiler sizi mobbing uygulayarak iş, işinizi elinizden almaya çalışıyor olabilirler. Sizi konumunuzdan e, alıkoymaya çalışıyor olabilirler. Burada her şeye rağmen çalışmaya, üretmeye, sabretmeye, emek vermeye devam etmişsiniz ve bu dönemde artık önünüzde duran bir engelden kurtulacaksınız. Bir hedefinizi gerçekleştirme, bir başarı elde etme var. Ama kartlarımız diyor ki bu dönemde tek bir engeliniz kalmış ve bu dönemde bu engelden de kurtulacaksınız. Yani kılıç beşlisi, kılıç yedilisi, değnek beşlisi, bir de ay kartı sevgili teraziler. Artık ektiğiniz tohumların meyvesini alacağınız bir sürece adım atıyorsunuz. Yani büyük bir sabrın mükafatını alacağınız bir enerji var. Aynı zamanda burada bazı kişi kişilere de kalbiniz kırık. Yani bu süreçte yanınızdaymış gibi davranıp aslında e, içten içe size karşı böyle bir kıskançlık, e, bir kötü nefis besleme enerjisi, bu da ortaya çıkacak arkadaşlar. Ay kartı diyor ki kime şüphe ettiyseniz bu şüpheleriniz gerçek çıkacak. Ve bazı kişi de kişilere de burada sırtınızı döneceksiniz veya o çizginizi artık sınırınızı belirleyeceksiniz. Bir kart daha çekmek istiyorum uyumlanan arkadaşlar için ve aslan adam kartı. Bu durum sizi oldukça sıkışmış bir enerji içerisinde bırakmış olabilir. Yani elim kolum bağlı, çaresizim, ne yapacağımı bilmiyorum. Çok emek verdim, çok çaba gösterdim, çok sabrettim. Bırakıp gitmek istemiyorum. Kimsenin istediğini onlara vermek istemiyorum dediğiniz bir enerji içerisinde kalmış olabilirsiniz ki aslan adam kartı aynı zamanda şunu söyler. Bakış açını değiştir. Sen bakış açını değiştirdiğinde, yolunu, yöntemini değiştirdiğinde şartlar, koşullar, durumlar da değişecek. Yani aslında burada almanız gereken bazı dersler de var arkadaşlar. Kimseye güvenmeyin. Kimseye hak ettiğinden fazla değer vermeyin. Yani o duygu ve mantık arasındaki süreci iyi <clears throat> değerlendirmeniz gerekiyor veya o dengeyi iyi sağlayabilmeniz gerekiyor. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Bugün kartlarınız atıyor kendini sevgili teraziler. Aşıklar kartı, değnek altılısı, tılsım şövalyesi, tılsım kralı ve değnek onlusu çok güzel.
Şimdi sizi üzen, sizi kıran, sizi hayal kırıklığına uğratan, belki de sizi aldatan eşiniz ya da partnerinizden alacağınız bir özür adımı olacak. Ama bu özür adımı arkadaşlar bir tılsım şövalyesi enerjisi olacak. Yani kişi burada hatasının farkına varmış, sizin değerinizin, kıymetinizin farkına varmış ve sizi yeniden kazanmak için mücadeleye hazır bir şekilde gelecek. Şimdi aşıklar kartı ve değnek altılısı şunu söyler. Kişi sizden vazgeçmemekte oldukça kararlı. Sizi kazanmakta oldukça kararlı. Kendini affettirmekte oldukça kararlı. Ve bu kişi daha çok Aslan burcu baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan veya bir toprak etkisinde Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişi olabilir. Bir de ikizler arkadaşlar. Ama daha çok burada E, Boğa burcu biraz daha böyle baskın bir enerji verdi bana. Şimdi bu kişi sizin karşınıza çıkmak istiyor. Sizi kazanmak istiyor ama neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Hatamın farkındayım, senin değerinin farkındayım. Bir şeyleri düzelteceğim ama neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum dediği bir enerji içerisinde. Şimdi uyumlanan arkadaşlar için bir kart daha çekelim. İki kart geldi arkadaşlar. Değnek kraliçesi ve kılıç dokuzlusu. Yani bu kişi araya e, bir kadın enerjisi var. Bu da bunu sadece üçüncü kişi olarak almayın. Ama e, tabii üçüncü kişi enerjisi olabilir. Kolektife niyet ediyoruz. Kişinin ailesinden bir kadın enerjisi olabilir. Anne, abla veya bir baba figürü, bir kardeş figürü de olabilir. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım arkadaşlar. Ve bu kişi yeniden dengeleri sağlamak, sizi kazanmak için harekete geçecek. Burada özellikle de şunu söylemek istiyorum ki altı Şubat sonrası bir etki var. Bu durumla ilgili böyle bir hareketlilik sürecine gireceksiniz. Karşı taraftan somut adımlar, kararlı adımları alacaksınız. Peki ben bir de uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekmek istiyorum. Karşınızda olsa size ne söylemek ister? Duygularımdan emin değilim. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Son bir kart daha çekelim. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık. Yani bu kişi bir şeyleri bahane ederek sırtını dönüp gitmiş olabilir. Ee, bir şeylerin arkasına sığınarak bir e, sırtını dönüp gitmiş olabilir ama bu dönemde pişmanlık adımları atacak size sevgili teraziler. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Genel enerjilere niyeten. Evet, Kupa Prensi. Şimdi bakın yine bir kule kartı geldi. Sevgili terazi burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki siz de bazı davranışlarınızı, bazı huyunuzda, suyunuzda her şey alabilirsiniz. Büyük bir değişime gideceksiniz. Yani burada tabularınızı yıkmak, düşünce kalıplarınızı yıkmak her şey olarak alabilir. Siz kendinize bazı değişimlere gideceksiniz. Size hizmet etmeyen, Size fayda sağlamayan, maddi ya da manevi fark etmeksizin sürekli sizi kısır döngü içerisinde bırakan düşünceleriniz, davranışlarınız, her şey. Bunlara dair büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi içerisinde olacaksınız. Yani burada aslında zincirleri kırıyorsunuz sevgili teraziler. Kule kartı ardında güç kartı. Öyle bir gücünüzün, potansiyelinizin farkına varacaksınız ki, kendi değerinizin farkına varacaksınız ki, kule kartı enerjisinden çıkıp güç kartı enerjisine geçeceksiniz. Yani hayatınızın kontrolünü kendi elinize alacaksınız. Hayatınızın iplerini kendi elinize alacaksınız. Ben buradayım diyeceksiniz. Güç kartı aynı zamanda büyük bir uyanışı da temsil eder. Bu kendi değerinin ya da kendi potansiyelinin farkına vararak bir uyanmadır. Yaşadığınız zorluklar, yaşadığınız hayal kırıklıkları aslında kendinizi bulmanıza da e, bulmanızı da sağlamış olabilir. Yani burada çok farklı bir enerji çıktı. Bunu da yorumlamak istedim sevgili terazi burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.